Tribünlerden en çok kulağınızda hangi şey var şimdi hat hatırladığınız size?
Küfüre hariç değil mi?
<laughs>
Burası Rangers yani.
Ama cimridirler diye biliyoruz.
İskoç, evet o da diyorlar, onu da diyorlar. Ama ben yani fazla bunu görmedim aslında. Rangers Allah var ya, iyi para ödüyor. <laughs>
<laughs>
Louis van Gaal burada e, hocası.
Hoca,
Bana beni çağırdı, otuz dört yaşındayım ya. İşte artık genç değilim. Dedi ki seni altmış dakika oynatacağım bu maçı. altmış niye dedim altmış dakika oynayacaksın ya? Ne bu ne ya? doksan dakika oyunu altmış dakika. Ya işte üç gün sonra maçı var. O çok önemli bir maçı.
dinlenmen lazım.
Tarih falan filan işte o kadar kolay değil işte çeyrek falan. Ya dedim bırak o iş dedim. Ya nereden bili ne? Dedim e, niye olduğunu dedim altmış ya nereden çıktı altmış? Niye altmış iki değil daha?
Bunu bile diyebilmek önemli değil mi?
altmış bir olsun dedim.
Trabzon olsun.
Trabzon olsun. Bir şey değil yani altmış nereden çıktı dedim.
Bakın ne demişler efendim, o yolla ilgili soruyoruz. Özellikle büyük maçlarda Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş maçları çok heyecanlı geçerdi. Büyük maçlarda gözüme uyku girmezdi. Bazen öyle zamanlar oluyordu ki tesislerden stadyuma giden o yol bitmek bilmiyordu sanki. Trabzon'da çok güzel günlerim geçti o yolda. O yolu bize bir ŞOTA'nın yolunu anlatır mısınız? Ne düşünüyordunuz?
Şimdi o yol tabii daha ümit dolu bir yoldu. Geri dönüş bazen zorluyordu.
<laughs>
O da aslında yola baksa aynı şey, hatırlamıyorum diyelim işte beş kilometre on kilometre diyelim tesisten stada kadar, geri yolda aynı.
Harikasın abi.
Hiçbir şey değişmiyor. Değil mi?
Ama geçmiyor bazen.
Ama bazen geçmiyordu. Niye? Skora bağlı. Yani en Allah korusun tabii skor istediğim gibi olmasa o yol hem uzatıyordu hem taşlar.
Gibi olmazsa.
<laughs> Ama sonucu bu vardı yani orada yani futbol futbol bir şehir yani o ruhunun inşallah hayatım böyle geçer ki hiç kaybetmeyecek Trabzon, o renkleri hiç kaybetmeyecek ve o halkı e, e, mutlu eder tabii çünkü inanılmaz bir bu var yani.
Mutlu olsunlar, evet. Emek veriyorlar, sevgiyle takip ediyorlar.
Yani bilmiyorum bunu böyle ben Fenerbahçe maçtan sonra o hani e, meşhur maçtan sonra
Her takım gibi. Malum doksan altı Fenerbahçe maçı.
şehire çıkmak yani bilmiyorum mask takacaktın öyle çıkacaktın yani.
<laughs>
Maskı bulamayınca mecbur kaldık çünkü
Sen maske taksan ne olacak abicim, sesten tanıyorlar. Bir hata vardı o diye.
ha, ses de değil işte eline konuşacaktın diyelim işte.
<laughs>
Çıkartmayacaktım sesi.
Of Fenerbahçe.
Ama
Evet.
ama mecbur kaldım. Milli takıma gidecek, gidecektim ve bilet alacaktım. Yani sonuçta biletsiz de gidemeyiz.
Fenerbahçe maçı olmuş, mağlup olmuşsunuz.
Şehir içinde, meydanda, köşede Türk Hava Yolları'nın ofisi vardı. Yani mecbur gittim. İnan bana, elinde kamera olsaydı ya durmuş vaziyet. İnsan böyle yürüyerken sanki durmuş yani. Diyelim kitap okuyor veya gazete okuyor, surat böyle. Birisi konuşuyor, eli uzatmış, durmuş yani. Böyle bir sessiz, hareketsiz, ruhsuz, renksiz.
Zaman durmuş.
Ben şehri hatırlamıyorum yani.
Sebep maçtan sonra çünkü.
Sebep maçtan sonra. Yani savaşı geçtim dört sene önce. Yani resmi bombalar, bombalıyor. Öyle bu yok. Hareketliydi, herkes gidiyor, korkuyor falan. Orada hayat yoktu.
Trabzon'da hayat durdu yani mağlubiyetten.
Hayat, renkler siyah beyaz. Net.
Bordo mavi gitmiş.
Ne mordu mavisi ya? Hiçbir şey yoktu. İnan tam Karadeniz'de tam Karadeniz oldum. Kara.
<laughs> dört sıfır siz ön yani.
Evet, dört sıfır. <laughs> İkinci devre dört üç oldu. Yani ilk, ilk devre biz dört sıfır kazandık. İkinci devre üç sıfır mağlup olduk. Seyirciyi durduramadık.
Ne yaptılar?
Kaç tane ayakkabı varsa herkes ortaya attı. Soyun odası ölmüş, ölmüş vaziyet.
Ama galipsiniz buna.
Galip de dört üç yendik Fener, daha ne yapacağız yani? sekiz sıfır mı yeneceğiz yani?
<laughs> Ama o üç gol.
Sonra Lemi kalktı, dedi ki beyler kalkın, ne oldu ya? Ne mutsuz herkes diyor, dört sıfır Fener'i yendik, üç puan değil mi? üç puan üç puan işte bu kadar. Öyle kurtardık ya.
Peki Lemi'nin lakabını hatırlıyor musunuz? Nickname'ini yani.
Başbakan ya.
Başbakan Lemi'ye selamlar efendim. <laughs>
Ondan sonra oynarken seyirci çağırdı. Şimdi sağ bek oynarken ilk devre buradan kalsak seyirci buradan bizi çağırıyordu. Burada şeref tribünü, buradan taraftar yani nereden çağırdığını belliydi her zaman. Oynarken geçti sahaya. Oynarken yani üç sıfır mı dört sıfır maçı tabii artık serbest herkes.
Kendi inisiyatifiyle mi?
Çağırdığını gidiyor orada. İlk de iki numara olduğunca yani kaleciyi çağırmadılar. O kadar da temel değiliz sonuçta. Kaleye boş bırakmayacağız. İlk iki numaraya çağırdı seyirci. Top oynuyoruz ya hala ma, durma, maçtayız.
Maçtayız yani.
Kesmiş bütün sahaya geliyorsa üç numara çağırken Şenol Hoca deli oldu dedi. Hasta mısınız diyor.
<laughs>
<laughs> Durun işte pozisyona kalın ya olur. Bir düşün ya on bire kadar öyle gidecektik zaten.
Futbol oyunu.
Lemi bize el salla falan.
Levi gitti ya. Biz ondan sonra üç numara bağır o gün işte bilmem. Ya dedi Şenol Hoca çıldırdı dedi. Hasta mısınız demişsiniz ya. Fenerli misiniz?
<laughs> Ay bunu söylemedim.
Orada birisi beni gördü. Ne topçuydu be. <laughs> Falan diyor.
<laughs>
Ne topçuydu be.
Peki kaptan deyince sizin aklınıza kim geliyor?
Ünal geliyor.
Ünal Karaman şimdi evet.
Kesin. Derin Blind geliyor. Rijkaard geliyor. Frank de Boer geliyor.
Oto, sanırım Vanspor karşılaşmasına transfer işlemlerin bitiyor.
Anlamadım.
Peki tamam. Evet Arçil, sana soralım. Sen memnun musun? Mutlu musun Trabzon'a döndüğün için?
One maç belki, one score maç belki.
Peki çok teşekkür ediyoruz size tekrar.
Şimdi burada güzel olan şu. Meslektaşımız soruyu soruyor, cevap alamayınca tekrar ediyor. Cevap anlamadım olunca peki deyip Arçil sen neler diyeceksin deyip aynı soruyu Arçil'e sor. Arçil görünmüyor.
Bize ne kadar çabuk konuşuyor bu düşünce. Ya biraz daha yavaş ol ya da anlarım biraz. Üç ay ya kaldık zaten Türkiye'de o zaman.
Ama Arçil'e dönüyor siz cevap vermeyince.
Arçil benden daha iyi konuşurdu ondan galiba.
<laughs> Ama Ar- siz Arçil'i kurtarıyorsunuz orada. Konuyu anlayıp Arçil'in cevap vermesi.
Kurtarıyorum ben. Ya Arçil'in cevabı aynıydı. Anlamadım diyecekti zaten.
<laughs> Sevdiğim kız bana abi dedi falan gibi bir hüzün mü? Nasıl bir şey?
Onu yaşamadım valla.
<laughs> Yani sevdiği kız abi dememiş hiç. Onu yaşamamış, evet.
Yaşamadım. Nasıl olduğunu onu bilmiyorum.
Sevdiğini başkasının kolunda görmek sahilde.
Onu da yaşamadım aslında.
Ya ne güzel bir hayat.
Hayır, niye yaşamadım onu da o kadar da yakışıklı veya işte zeki veya bu değil, ondan değil. Çok erken yaşla e, evlendim. on dokuz yaşında evlendim. Onun fırsatını ne kendini ne başkasını bırakmadım yani.
<laughs> Ay. Bir röportajınız varmış Bursa maçından sonra galiba Kayseri Spor hocasıyken siz. Ee, bugün mağlup oldunuz, bunu neye bağlıyorsunuz diye sormuşlar. Şimdi mağlup oldunuz, neye bağlıyorsunuz? Cevap Bursa.
Rakip Bursa'ydı demek.
<laughs>
Bizi zorlayan da
Orada bir bacak arası da var galiba geçişte. İç, içinden geçti diyorlar sizin için orada bakın pozisyonda.
evet. Var var yani, incelemeyin kesinlikle bacak ara.
Bir, bir şey söyleyeceğim, özür dilerim.
Geriye bakıyorum böyle neler geçti neler var.
Şota gir ve at golünü Şota!
Gol Şota! İşte ikinci gol! İşte ikinci gol!
Gollerini izlemeye doyamıyordu Şota.
Bu mesela çok güzel gol. Bu da çok güzel gol. Fenerbahçe. Oynatalım, oynatalım.
Son gününde bile neşeliydi, espri yapmayı unutmuyordu.
yirmi üçü gönderecekler şimdi.
Dramır işte mi?
Ha, bunu da gönderdiler değil mi? Pampezan gönderdim onu da. <laughs> Miça'yı gönderemedim ya. Kimi? Miça'yı.
dört iki oldu ve ben atıyorum işte yetmiyor.
Siz atıyorsunuz, onlar atıyor yani.
Ben atıyorum yetmiyor. Tek başına oynuyorum zaten.
<laughs>
Ama
Peki yani performansınız iyi mi? on üzerinden on mu?
hayır, şimdi maçtan sonra toplantı vardı. Ko Andreasen vardı. Çok ünlü bir hocası. Ondan sonra Porto hocası oldu. Yani çok başarılı bir hoca. Her maçtan sonra böyle derdi. Yani kendine puan yazardın sen. İşte diyelim Şota. İşte sıfırdan ona kadar puan yaz, puan yazardın.
on üzerinden
İşte bana geldi. Ben dokuz yazdım kendine.
on niye yazmadın peki o an?
Ya neyse mağlup olduk yani.
Ha.
Sonuçta mağlup olduk da işte o kadar da değil dedim.
Hat-trick yapmışsın ya.
dokuz yazdım. Ya bana bakıyordu, nasıl o dokuz yazıyorsun kendine dedi ya. Ya dedim hoca ne yapacağım yani, tek başına mı oynayacağım? Üç tane attım derbi maçta yani. Ne yapacağım? Yok sana altı. Ya bunlara kaç dedim o zaman dedim.
<laughs> Güler yüzüyle, mizahıyla sporumuza çok şey katan Şota Arveladze'ye teşekkür ediyoruz. Var olsun.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.